Şimdi e, az önce de e, İdris Arıkan'ın dediniz ki ne var yani akşam yemeği yendiyse, dilerseniz o konuyla devam edelim. Orayı biraz açalım. E, hem bir siyasetçi hem de eski bir belediye başkanı olarak ben sizin görüşünüzü merak ediyorum. Şimdi o İstanbul'da çok yoğun kar yağdığı gece e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu e, İngiliz Büyükelçisi ile bir e, akşam yemeği yedi ve bu yemek üzerine de pek çok eleştiri geldi. E, siz bu yemeğin yenmiş olmasına nasıl bakıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Eleştirilere katılıyor musunuz?
Şöyle, belediye başkanı olduğum dönemde e, bu sistem şu aslında, yeni atanan büyükelçiler Sayın Cumhurbaşkanı'na bir ziyarette bulunurlar. Eski dönemde Başbakan da ziyarette bulunurlar. Daha sonra da bu bir e, P R çalışmasıdır. Bir P R çalışmasıdır. Biz de bunu vaktiyle gerçekten yaptık. Bu P R çalışmasıdır. Belli dostlar vardır. O dostlara dersiniz ki efendim işte e, İngiliz Büyükelçisi şu belediye başkanını bir ziyaret etmek istiyor. Bu da açık ve nettir. Bunun böyle çok fazla abartılacak yanı da çok fazla yoktur. Kadıköy Belediye Başkanlığı yapan Selami Öztürk Bey'e sorun. Kaç tane büyükelçiyle konuşmuştur, kaç tane başkonsolosla konuşmuştur. Ben işte bunların hepsini yaptım. Ama ben bunları yaparken şöyle yapardım. Kamuoyuna deklare ederdim. Yani bugün Amerika Büyükelçisiyle bir görüşmem var. Amerikan Başkonsolosuyla görüşmem var. Mesela Amerikan Başkonsolosu Bayan Deborah e, uzun yıllar İstanbul'da bulundu. Amerika Başkonsolosu Bayan Deborah ile benim son derece e, sıcak ilişkilerim vardı. Alman Büyükelçisiyle son derece büyük.
Peki bu görüşmeleri yaparken partinize haber veriyor muydunuz yoksa?
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz.
Peki e, kar yo, peki yoğun kar yağışının olduğu bir akşamda böyle bir e, şey
Ve deklare ederdim.
Şimdi onu soracağım e, ama ondan önce de şu, ben müsaade ederseniz sorumu tamamlayayım.
yapar mıydınız?
Yani partinizde nasıl bir iletişiminiz oluyordu bu akşam yemeği veya herhangi bir görüşme yapacağınız zaman resmi olarak bildiriyor muydunuz partinize, genel merkeze, nasıl oluyor?
Ben genellikle, genellikle, genellikle Başbakan Yardımcımız Sayın Hüsamettin Özkan Bey'e ve e, o zaman partimizde e, Sayın Allah rahmet eylesin Yaşar Mengi hanımefendi vardı. Rahşan Ecevit hanımefendi ile Allah rahmet eylesin yakın teması olan yüzde yüz bilgi veriyordum. Yüzde yüz bilgi veriyordum. İkincisi mesela Şişli'de Avrupa Birliği günü yapıyordum Nişantaşı'nda. Avrupa Birliği gününde de e, bütün e, İstanbul'daki e, başkonsolosları e, İstanbul'a davet ediyordum. Zaman zaman büyükelçilerin de bir bölümü Ankara'dan gelip katılabiliyorlardı. E, bunların hepsini ben kamuoyuna açık yapıyordum. Ve doğrusu da kamuoyuna açık yapmaktır. Bu tip yemeklerin bir e, özel yemek olması doğru değildir. Çünkü birisi bir ülkeyi temsil ediyor, birisi bir kenti temsil ediyor.
Zamanlamayı doğru buluyor musunuz efendim?
Bir o zamanlamayı doğru bulmuyorum.
Yani zamanlamada bir fırtına günü bir büyükelçisi gelin görüşelim derse siz görüşmezsiniz bu durumda anladığım kadarıyla.
Keşke. Yok, o zamanlama Zaman, zaman hayır, o kar yağmasaydı belki bu ortaya çıkmayacaktı yani.
Sizce bir yanlış anlaşılma mı var?
Kar yağınca bu görüşme ortaya çıktı yani. <laughs> Yani kar yağınca bu görüşme ortaya çıktı.
Ama Say- Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da yaptığı bir açıklama var. Bu görüşme e, en az karla mücadele kadar önemli dedi. E, o gece biliyoruz ki bazı İstanbullular, siz de İstanbul'da belki e, bazı eşinizden, dostunuzdan ya da e, kendi şehrinizde çok yoğun e, işte her tarafıyla ilgi e, irtibatı olan birisiniz.
Evet. Ben yaşadım.
E, İstanbul'da marka bir belediye başkanıydınız. Oradan da duymuşsunuzdur. yirmi saat evine ulaşamayan vatandaşlar oldu. Yani e, gerçekten yirmi saat evine ulaşamayan bir vatandaşın evine ulaşmamasından önemli midir bir büyükelçiyle beş saat zaman geçirmek? Yani şeylerle birlikte, yolda geçen zamanla birlikte.
Vallahi Türkiye, e, e, sorunuza yanıt vereyim izin verirseniz. Türkiye Değişim Partisi yangın oldu, yangınlara gitti, yangın üzerinden siyaset yapmadı. Türkiye Değişim Partisi sel oldu, sele gitti, sel üzerinden siyaset yapmadı, selin geçmesini bekledi. Kar yağdı, o gün İstanbul'da gördüğümüz manzara gerçekten son derece üzüntü vericiydi. Ama iki açıdan bakmak isterim. O gece AFAD AKOM'a karşıydı, bakanlar belediye başkanına karşıydı, belediye başkanları e, belediye başkanı bakanlara karşıydı. Hiç doğru bulmadık. Bizim Anadolu'da bir söz vardır. Önce bir cenaze olmuş. Cenaze olduktan sonra efendim daha cenaze kalkmadan varisler birbirleriyle kavga etmiş. Bir büyük demiş ki durun evladım şu cenazeyi kaldırın da sonra kavga edersiniz. Biz Türkiye Değişim Partisi'nde kurumların kuruluşlarla el ele olmasını arzu ederiz. Olaylar varken de hele hele bir kar varken de keşke Sayın İmamoğlu o randevuyu erteleseydi ve İstanbul'daki yurttaşlarının yanında olsaydı. O yemeğin bana göre tek negatif yanı o gece kar yağması, İstanbul'daki vatandaşlar mağdurken orada bir sohbet edilmesini ben doğru bulmadım. Ama özünde, görüşmesinde hiçbir problem yok. Siyasiler de ayrıca yapacağı görüşmeleri kamuoyuna deklare etmelidir. Bizim önümüzdeki günlerde belli görüşmelerimiz olacak ve o görüşmeleri kamuoyuna deklare edeceğiz.
Nerelere olacak bu görüşmeler?
Bu görüşmeler uzaklarda olacak.
Kimlerle olacak? Nereye gideceksiniz?
Uzaklara.
Amerika'ya mı?
Uzaklar efendim.
Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğim. Orada bazı temaslar yapacağım. Sonra geleceğim. Avrupa'da bazı temaslar yapacağım. Sonra Türkiye Cumhuriyetlerinde bazı temaslar yapacağım. Oralarda yapacağımız temaslar Türkiye Değişim Partimizin niye kurulduğunu, hangi amaçla kurulduğunu, ne olduğunu anlatabilmek.
Bunun da nedeni şu, nedeni şu. Türkiye Değişim Partisi iktidara aday bir siyasi parti. İktidara aday bir siyasi partinin dünyadaki belli noktalarda da e, partisini anlatması, görüş ve düşüncelerini dünya kamuoyuyla e, paylaşmasını ben doğal olarak karşılıyorum.
Peki
Aynı zamanda bizim beş T formülümüz var. O beş T formülümüzün bir tanesi turizmdir, bir tanesi tarımdır, bir tanesi tekstildir, bir tanesi teknolojidir. Özellikle teknoloji konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Çin'de bazı temaslarımız olacak. Özellikle tarım konusunda Hollanda'da bazı temaslarımız olacak. Ee, e, Teksas'ta hayvancılık konusunda bazı temaslarımız olacak. Özellikle de Çin'in ekonomisini bir detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Çin'in ekonomisi nedir?
Evet.
Dünyaya nasıl bu kadar? Ama bu, bu temasları yaparken Rusya'da olaylar olmasaydı bir de Rusya temasımız olacaktı. Sonra Türkiye Cumhuriyetler'de ve Kıbrıs'ta da bazı temaslarımız
Şimdi
dışişlerine bildirecek
olacak.
bu, bu biraz...
misin?
Ama bütün pardon bütün bu temasları yaparken de kamuoyuna bunları deklare edeceğiz.
Dışişlerine
Dışişlerine bilgi verecek misiniz? Ee, biraz önce konuşurken e, dediniz ki işte ben e, vakti zamanında Başbakan Yardımcısına bilgi verirdim. E, şimdi siz de şimdi gittiğinizde dışişlerine bilgi verecek misiniz? Bir de e, bu görüşmeyle ilgili şöyle bir şey var. E,
Dışişleri Bakanlığı merak etmeyin, biz zaten onu takip ediyorlar. Hiçbir endişeniz olmasın. Biz nereye gittiğimiz zaman
şimdi görüşmeyle ilgili şu o kar fırtınası gecesi olan görüşmeyle ilgili e, diyor ki işte İmamoğlu diyor ki genel başkanım yemeğinde, yemeğinden neden haberi olsun diyor. Fakat sonra Kılıçdaroğlu da elbette haberim vardı diyor. Siz buradaki duruma nasıl bakıyorsunuz?
Burada bir çelişki var mı?
Sizce bilgisi var mıydı, yok muydu? E, bilgi verilmeli miydi? E, ikna edici geldi mi bu açıklamalar?
ben e, gençlik kolları
Yani Kılıç, e, tecrübeli bir siyasetçi olarak siz e, buradaki çelişkiye ne diyorsunuz?
ben e, gençlik kollarından geliyorum. Siyasi terbiyenin, siyasi kültürün ne olduğunu olağanüstü bilen arkadaşlarınızdan bir tanesiyim. Belediye başkanlığı olduğum dönemde de, milletvekili olduğum dönemde bir soru önergesi vereceksem, bir meclis araştırması vereceksem, bir gündem dışı konuşma yapacaksam, Plan Bütçe Komisyonu'nda, KİT Komisyonu'nda, Sağlık Komisyonu'nda dahi bir konuşma yapacaksam mutlaka dönemin grup başkanı Sayın Onur Kumbaracıbaşı'na, dönemin genel sekreteri Sayın Adnan Keskin'e mutlaka o dönemde kesinlikle ve kesinlikle bilgi vermişimdir. Belediye başkanı olduğum dönemde de hangi temasları yapacaksam ben genel merkezimize bilgi vermeden bu çalışmaları yapmamışımdır.
Siz buradaki
siyasi teamüller bunu gerektirir diyor.
Siyasi terbiye, siyasi terbiye inanın ki bunu gerektirir. Bir belediye başkanı bağımsız belediye başkanıysa, Bir siyasi partiden gelmediyse istediği gibi hareket edebilir. Ama bir siyasi partinin belediye başkanı mutlaka genel merkeziyle bu yapacağı temaslarda bilgi e, e, vermesi lazım ve o bilgi dahilinde olması.
Şimdi bir de Amerikan Büyükelçisi'nin Sayın İmamoğlu'nda bir e, ziyareti vardı. E, bu ziyaretle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani neden e, öncelikle Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmedi de önce Sayın İmamoğlu'na böyle bir ziyaret gerçekleştirildi? Şimdi e, Amerikan elçisi önce Sayın Cumhurbaşkanı'na e, bir klasik olarak e, güven mektubunu sundu. Bunun ardından da ilk görüştüğü adres Sayın İmamoğlu oldu. Bu görüşmeyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
İnanın ki bunların hepsinin perde arkası vardır. Bunların hepsi önemli ölçüler içerisinde bir P R çalışmasıdır.
Biraz önce dediniz ki efendim,
Hiçbir büyükelçi kolay kolay öyle bir yere gitmez. Bunların hepsinin çalışmalarını biz geçmişte son derece yaptık. Bunlar hepsi bir
Ne demek istiyorsunuz bir P R
efendim
ilişkidir, ilişkidir.
çalışması var?
biraz, biraz önce dediniz ki belediye başkanları kendi işleriyle ilgilensin. Bu görüşmeler belediye başkanlarının işi içerisinde mi olur, yer alır? E, bu tür görüşmeleri belediye başkanları yaparken hani bu onların işi midir? Merak ettiğim için soruyorum.
Milletvekili oldum, Ankara'ya gittim. Ankara'da önemli bir gazino var. Başkent Gazinosu. Bir akşam oraya gittim. Hayatımın en büyük dersini aldım. Dönemin Adalet Bakanı, geçmiş dönem Adalet Bakanı, Genç Kolu Başkanıydım. Adalet Bakanı'nın adı Mehmet Can'dı, yetmiş yedi idi. Ama Adana milletvekili olarak gelmişti. Başkent Gazinosu'ndaydı. Hiç unutmuyorum. E, Sayın Bakanım afiyet olsun dedim. Bana şöyle bir baktı ve dedi ki bana, yarın sabah dedi bana gel dedi. Gittim odasına. E, emredin Sayın Bakanım dedim. Adana milletvekili Mehmet Can. Senin ne işin var orada dedi. Hiç unutmuyorum. Senin ne işin var orada? Sen dedi her gün gazetelerde çıkıyorsun dedi. Her gün dedi bir soru önergem var dedi. Bu kadar hızlı gitmeye de sen şöhret vurgunu yedin bakıyorum dedi. Seni üç ay izleyeceğim dedi. Beni dinlersen çok büyük siyaset adamı olacaksın. O günden sonra bir tek gün dahi on beş sene belediye başkanlığı yaptım. O Cahide dediğimiz yer İzzet Çapa'nın yeridir. Kur'an eden, o evlada çok destek verenlerden bir tanesi benim. Rahmetli Günay'ın yerini Bayram diye bir kardeşimiz aldı. Bir tek gün dahi oralara gitmedim. O bana ders oldu.
Şimdi bu örneği, bu
Peki bu Sayın
Siyasette
örneği neden
Ekrem
şöhret
verdiniz?
İmamoğlu'na
vurgunu, şöhret vurgunluğu son derece önemlidir ama o şöhret vurgunluğu bir kenara bırakıp proje yapmak lazım.
Ekrem İmamoğlu'na şöhret vurgunu mu diyorsunuz?
Ben bir soru sormak isterim de.
Buradan bunu çıkarabilir miyiz?
Şöyle, şöyle Ekrem İmamoğlu'na ben başarılar diliyorum. Önemli bir görevdedir. Belediye başkanı olmasında, Beylikdüzü Belediye Başkanı olmasında iki adamın büyük katkısı vardır. Bir tanesi Sadri Şener'dir. Trabzon Kulübü'nün başkanıdır. Ben Büyükşehir Başkanıyken bana rica etmiştir. Orada bir Mustafa Melek diye bir profesör e, hocamız vardı. Kafamızdan geçen isim oydu ama Sadri Şener Bey de şey yaptı. Ekrem Bey de Ben baktım ilçe başkanlığı da başarılıydı. Ben Beylikdüzü'nde kendisini göreve getiren, kendisinin göreve gelmesinde en büyük katkısı olanlardan bir tanesiydim. O dönemde ben nitekim hayır deseydim belediye başkanı ol.
Az önce bahsettiğiniz şöhret kelimesiyle kimi e, kastediyorsunuz? Şöhret isteği olan kişiyle Ekrem İmamoğlu'nu mu?
Şöhret vurgunu dediniz efendim. Tam ifade bu.
Evet, şöhret vurgunu diyerek kimi işaret ediyorsunuz?
Yani onu yakaladınız, şöhret vurgunu. Ben
Evet, onu biraz yakalamışken açalım.
<laughs> ben yok ben sadece
Yani özür, özür dilerim. Müsaade ederseniz Sayın e, Mehmet Can'dı değil mi? Mehmet Can mıydı?
Mehmet Çağlar eski Kadirli Kaymakamı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Milli Selamet Partisi C H P döneminde de Adalet Bakanlığı yaptı.
Ha, Mehmet Can'ın e, bir benim ana tarafım da Osmaniyeli.
<laughs> Evet evet Osmaniye, Osmaniye bravo.
<laughs> Şimdi e, bir büyüğünüz olarak Mehmet Can size hayatınızın desteğini vermiş, e, öğüdünü vermiş.
Ve bana hayatımın dersini vermişti. Evet.
Siz de bir büyüğü olarak Sayın İmamoğlu'na bu noktada e, ekranlardan bir öğüt verseniz bu öğüdü mü verirsiniz? Şöhret vurgunu olma biraz,
Ben şöyle söyleyeyim, yok onu onu diyemem, o bir şey olur, o, o bana yakışmaz. Ben sadece belediye başkanlarına, sadece Ekrem Bey için değil, bütün belediye başkanlarına şunu söylerim. Belediye başkanları genel siyasetten daha çok yerel siyaset yapmalı ve proje öğretmeli. Proje öğretmeli ve arkasında kalıcı eserler bırakmalı.
bu da bir öğüt.
Belediye başkanları, evet, belediye başkanları niye seçiliyor? Kentini mutlu etmek için seçiliyor. Kentini şahlandırmak için seçiliyor. O dönemin sonunda sorarlar. Evlat sen beş sene belediye başkanlığı yaptın. Kaç tane eser bıraktın? Eseri varsa konuşulur. Eseri yoksa yerinde yeller eser. İkincisi, birinci dönem seçilen belediye başkanları çok sayılmaz. Birinci dönem vaat ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bana yetki verin, şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım. Önemli olan ikinci dönem seçilmektir. Önemli olan üçüncü dönem seçilmektir. Birinci dönem vaat edip seçiliyorsunuz. İkinci dönem yaptığınız projelerle seçiliyorsunuz. Ben birinci dönem seçilen belediye başkanlarının e, ikinci dönem seçilmek istiyorlarsa kentlerinden hiç ayrılmaması lazım, proje yapması lazım ve hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden de bütün yurttaşları kucaklaması lazım.
Sayın, Sayın
Peki bir,
Bakın bir şey söyleyeyim ben.
Kılıçdaroğlu
Sabahleyin ben saat altıda kalkardım.
tam bunu sordum.
Gece gece on bire kadar kapı kapı dolaşırdım. Lütfen ve lütfen benim yaptığım çalışmaları, hadi isim vermeyeyim, araştırmacı arkadaşlara sorun. O dönem beraber çalıştıklarımıza bizim başarımız oradan geçerdi ve mahalle mahalle araştırdık. Hangi mahallede ne eksik, hangi mahallede ne var, hangi mahalle nasıl olması lazım, hangi mahallenin okuluna bakmamız lazım, hangi mahallenin emekler evine bakmamız lazım, hangi mahallede kadın sığınma evlerine bakmamız lazım, kadın spor evlerine bakmamız lazım, taksi duraklarına bakmamız lazım. Bir kar yağdı değil mi? Enteresan bir şey. Kar yağdı. Kar yağdığı geceyi biz kar yağmadan Haziran ayında planlardık.
Osman Korkmaz ve sevgili Vasken Barın'la beraber planlardık. Hangi mahallede, hangi noktada tuz arabası kalacak? Hangi noktada kaç tane okulumuz var? Kaç tane okulumuzun önü açılacak? Kaç tane camimiz var önleri açılacak? Kaç tane hastanemiz var önleri açılacak? Ana caddelerimizde ne yapacağız? Ana arterlerde ne yapacağız? Ara sokaklarda ne yapacağız? Kar demek olağanüstü hal demektir. Vatandaş belediye başkanlığının görevi yağmurda, çamurda, karda kentini vatandaşların hizmetine en iyi şekilde açmak.
Rahmetli Kadir, özür dilerim.
İdris Bey buyurun siz.
Ya şimdi siz ikinci dönem vurgusu yapıyorsunuz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şeyi söylüyor. İkinci dönem vurgusu yapıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için tartışılınca Ekrem İmamoğlu'yla. Siz aynı düzlemde mi düşünüyorsunuz şu durumda? Yani bir belediye başkanının iki dönem orada kalması, ondan sonra başka bir e, adaylığı varsa onu onun için çalışması gerekir gibi mi düşünüyorsunuz?
Hiç kesinlikle böyle düşünmüyorum. Şunun için böyle düşünmüyorum.
İkinci dönem vurgusu yaptığınız için.
Tüccarın, tüccarın sermayesi para, siyasetin sermayesi halkın sevgisi. Bu başkanlık sistemi öyle bir sistem ki bir bakarsınız bir tane baba yiğit çıkar, seçimi altı ay kala seçimi alır götürür. Sizi bir yere taşıyacak olan, ben bir yere adayım demekle aday olamazsınız. Ben bir yere adayım derken ben bir yere aday olmalıyım dediğiniz zaman olmaz. Siyasette özellikle belediye başkanları için yaptığınız çalışmalar ve yurttaşların takdir duygusu sizi bir anda bir yere taşıyabilir. Öyle bir eser bırakabilirsiniz ki, öyle bir proje yapabilirsiniz ki çok başka bir şey olur. Bakın enteresan bir şey söyleyeyim ben size. Bak arkadaşlarla çalıştım bugün, notlarımıza baktık. İtalya'da bir beş yıldız hareket diye bir hareket vardı. Bir anda geldi, iktidar oldular. Yani şeyi Macron'a bakın. Macron'un bir siyasi geçmişi yok. Adam geldi, geldi, Macron geldi bir anda Fransa Cumhurbaşkanı oldu.
Ee, buyurun.
Belediye başkanları da öyle bir çalışma yapar ki o anda millet onu oraya taşır. Ama ben şimdiden adayım dediğiniz zaman, ben adayım dediğinizde bir yere gelemezsiniz.
Türkiye'de böyle bir örnek yok efendim yani.
Ee,
Türkiye'de böyle bir örnek yok. Mesela siz de yılların siyasi
aslında şöyle bir örneğin bir, bir
Vallahi Türkiye'de böyle bir örnek var. Türkiye'de iki tane örnek var böyle. Bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir tanesi Mustafa Sarıgül.
Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı'nın siyasi geçmişi hani Macron'la
ben orada bir, bununla ilgili bir soru sormak isterim.
Hayır öyle ama bir şey söyleyeyim.
Bu soruyla ilgili
yanlış anlama,
Büyükşehir Belediyesi'nde başarılı çalışma olmasa nasıl olacaktı bu?
ilişkili.
onu demek istiyorum ben.
Evet.
Peki ben Şişli'de başarılı çalışma olmasa Sarıgül nereden olacaktı?
Hı. Benim de
Ben bugün niye buradayım? Yaptığım eserlerden dolayı buradayım.
peki
Niye? Türkiye'nin her tarafına sevgi tohumları ektiğimiz için buradayız. Neydi bizim o zamanki şeyimiz?
Türkümüz neydi? Bekle kar altındaki buğday tanesi, yine onun sularla yeşereceksin. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Siyasette boy vermek diye bir şey vardır ama boy vermek için tarlaya tohumları ekmek lazım. Selam verip selam almak lazım. Bereketli sofraları kurmak lazım. Yoksa sen bereketli sofra kurma, selam verip selam alma nasıl olacakmış?
Hı.
Öyle bir şey yok.
Sayın Sarıgül, e,
Ama bu çalış, pardon özür dilerim. Bu çalışmaları yapmak için on beş sene bir fiil gecemi gündüzüme kattım.
ben de tam ona değinecektim.